Şimdi burada Peygamber Efendimizin Medine dönemiyle ilgili bir takım boşluk doldurmalar var. Daha sonra bazı ekstra doğru yanlış çalışmaları var. Ben bu iki sayfalık kısmı hızlı hızlı yapayım. Sen de ilgili yerleri doldurursun. Medine dönemini özetleyen güzel bir çalışma olmuş aynı zamanda. Onu da söyleyebilelim. İşte ben başlayayım ilk birincisinden. Başlangıçta Müslümanların aleyhine gibi görünen bir anlaşma var. Ancak bu anlaşma sonucunda İslam dini çok hızlı bir şekilde geniş kitlelere, çok farklı coğrafyalara hür, özgür bir şekilde yayılma imkanı bulmuştu. Tabii ki de bu anlaşma hangi anlaşmaydı? Hudeybiye Anlaşması'ydı. Hemen şuraya Hudeybiye Anlaşması yazalım. Hudeybiye Anlaşması ile birlikte barış ortamı sağlanmış ve birçok kabilenin, birçok boyun, birçok topluluğun, hatta devletlerin, Bizans'tan bahsetmiştik, Mısır'dan bahsetmiştik, Habeşistan'dan bahsetmiştik. Buralara kadar artık İslam dininin bir takım elçiler yahut davet mektuplarıyla birlikte yayıldığını söylemiştik. Güzel. Şuraya da karalayalım. Şu Hudeybiye'yi aldık. Tamam. Gelelim ikincisine. Müslümanların baskı ve zorlamalardan kurtulduğu Medine'de toplanıp ibadet edilecek ve toplumu ilgilendiren önemli konularda istişare yapabilecek bir yer var, bir yere ihtiyaç duyuldu. Bunun için Medine'de ilk iş olarak Peygamber Efendimiz hatta Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde kalıyordu o sıralarda ve bu mescit yapılana kadar sen de Eyüp'te kalıyordu ya, oradan aklıma geldi hep.
Evet.
Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde kalıyordu. Bu peygamber mescidini biz ne diyorduk tabii ki? Şöyle ben evet, Mescidi Nebi diyorduk.
Mescid-i Nebi.
Sadece Mescid-i Nebi'nin ibadet amaçlı yapılmadığını söyleyelim. Pek çok fonksiyonu bulunmaktaydı. Bir takım siyasi işlemlerin görüldüğü, bir takım askeri kararların alındığı, aynı zamanda en önemlisi eğitim öğretim faaliyetlerinin yürütüldüğü, savaşlar sonucunda bazı askerlerin, yaralı olan askerlerin tedavi edildiği yer şeklinde de konumlu amaçla kullanıldığını söylemiştik. Gelelim 3'e. Peygamber hicretin ardından Medine'de toplumsal bütünleşmeyi diyebiliriz. Var mı? Varmış. O, bir saniye, çok güneş çarptı. Evet, toplumsal bütünleşmeyi varmış. Onu da hemen ben şöyle yazayım. Toplumsal bütünleşmeyi sağlamaya çalıştı. Tabii ki de bu amaçlı 3 tane çalışma yaptığını söyleyebiliriz toplumsal. 3 tane çalışma yapmıştı. Bunlardan bir tanesi şu anda konu özetlemek amacıyla söylüyorum. Evs ve Hazreç kabileleri arasındaki 200 yıldır süren savaşı sona erdirmişti. İkincisi Ensar ile Muhacir arasında muahat dediğimiz kardeşlik anlaşmasını yapmıştı. Bir diğeri de Medine şehrini korumak amacıyla özellikle de Yahudilerle birlikte yapmış olduğu Medine Sözleşmesi. Aklımıza bu gelecek. Bunun için Mekke'den gelen muhacir, Hemen şöyle alayım. Şuraya muhacir yazıyoruz. Evet. Muhacir ve Medineli Ensar arasında, buraya da Ensar yazmamız gerekiyor. Ensar arasında kardeşlik anlaşması ilan edildi. Bu kardeşlik anlaşmasına biz ne diyorduk? Oraya şuraya da ekstradan yazayım. Muahat ilan edildi. Tamam. Gelelim bir diğerine. Eski adı Yesrib olan
Medine'ydi sanırım.
evet, Yesrib diyorsa tabii ki Medine olacak. Medine şehri hicretten sonra nurlu şehir anlamına Medinetül Münevvere. Zaten Medine şehir demek. Şehir anlamlarına gelir. Şu Ensar'ı çizelim. Şuradaki muhaciri çizelim. Şuradaki Medine'yi çizelim. Tamam. Müşrikler 1000 kişilik bir ordu ile Medine'ye doğru yola çıktı. Peygamber önderliğindeki Müslümanlar ise yaklaşık 300 kişilik bir ordu sayısına sahipti. İki ordu 624 yılında bir kuyu. Hangi kuyuydu bu? Bedir kuyusu etrafında. Şöyle ben bir düzelteyim şurayı da. Evet. Bedir kuyuları bulunduğu yerde karşılaştı. Müslümanların sayıca az olmalarına rağmen onların galibiyetiyle sonuçlandı. Aynı zamanda Bedir Savaşı'nın bir diğer önemli sonucu ne? Müslümanların kazanmış olduğu ilk zafer, ilk savaş olduğunu söyleyebilelim. Peygamberin amcası,
Böylelikle hatta Müslümanların kendilerine olan güvenleri artıyor demiştik öğretmenim.
tabii, tabii çok güzel. Doğru. Şimdi peygamberin amcası Uhud Savaşı'nda şehit düşmüştü ve onun şehit düşmesinden dolayı Peygamber Efendimiz çok derin bir üzüntüye sahip olmuştu. Burada da peygamberimizin amcası, şurada Hazreti Hamza'yı çizelim. Hazreti Hamza'nın şehit olduğunu söyleyelim. Evet, Hazreti Hamza radıyallahu anh. Mescid-i Nebi'nin bitişiğine hemen kimsesiz ve yoksul Müslümanların kalması hem de eğitim öğretim faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi için bir bölüm yapıldı. Eğitim öğretim şeklinde yazayım şuraya. Evet. Eğitim öğretim faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi için bir yer yapıldı. Bu yere biz ne diyorduk? Suffe. Burada kalan kişilere ne diyorduk? Ashab-ı Suffe kavramını kullanıyorduk. Nasıl olsa savaşı kazandık düşüncesiyle bulundukları konumdan ayrılmaları sonucu bir okçu grubunun bulundukları konumlarından ayrılmaları sonucu galip iken mağlup duruma düşülen savaş tabii ki de Uhud Savaşı olduğunu hemen söyleyelim. Uhud Savaşı diyelim. Bedir Zaferi Müslümanların kazandığı ilk askeri başarıdır. Aynı zamanda onu az önce söylemiştik. Bedir şeklinde de ekleştirelim. Evet, Uhud'u aldık. Eğitim, öğretim, Müslümanların toplumsal. Bunları eklemişiz. Evet, Medine dönemini özetleyen güzel bir çalışma olmuş.
Hemen aşağıdakine gelelim şimdi. Mescid-i Nebi'nin işlevi. Ha bak az önce benim dediğim yerleri buraya da almış. Mescid-i Nebi'nin işlevi askeri kararların, ben şöyle yazayım. Askeri kararların görüşüldüğü bir yerdir. Bunu alabiliriz. Bak burada önemli bir kavram vardı. Üstüvanül vufut. Bunu hatırladın mı sadece?
Ben sanırım hatırladım.
Elçilerin gelip Hz. Muhammed ile görüştüğü sütunlar yeri. Şimdi camilerde böyle büyük sütunlar olur ya. Mescid-i Nebi'nin bulunduğu bir tane sütun, yani önemli bir konum Üstüvanül Vüfut olarak kabul edilmiş.
Evet.
Dışarıda gelen bir takım devlet başkanlarının, elçilerinin, aracılarının görüşüldüğü yer olarak konumlandırılmış orası. Evet, bir tane daha mesela şuraya ne yazabiliriz? Eğitim yazamadım. Eğitim ve öğretim faaliyetlerinin düzenlenmesi işlevi. Bunu da buraya koyabiliriz. Eğitim öğretim faaliyetlerinin düzenlenmesi. Sağlıkla ilgili kararların alınması ve tedavilerin yapılması. Bunu da söyleyebiliriz. Şuraya topluca ibadetlerin yapılması, dini vecibelerin yerine getirilmesi kararlarını da buraya ekleyebiliriz. Başka bir tane daha ekleyelim. Var mı aklına gelen sadece?
Yani öğretmenim siz hepsini söylediniz aslında.
Bir tane daha koyalım. Savaşlarla ilgili. Onu askeri kararlar dedik. O zaman şöyle diyelim. Siyasi ve devlet içerikli kararların alınması. Bir tane daha şuraya koyayım ben. Ekstra. Böyle kafamıza dursun. Adli işlerin görüşülmesi. Ne demek adli? Eşittir hukuki işlemlerin görüşülmesi. Mesela biz biliyoruz ki o dönemde bir takım Yahudilerle Müslümanlar arasında da yahut Müslümanların kendi aralarında yahut yine Yahudilerin kendi aralarında da bir takım hukuki yani hak hukuk meseleleriyle ilgili bazı problemler oluyordu ve Peygamber Efendimiz bunları Mescid-i Nebi'nin içerisinde bir devlet başkanı, bir kadı olarak da çözüyordu. Evet, yazdıysan aşağı geçeyim. Bekleyeyim mi?
Öğretmenim birazcık var yazmam gereken.
Tamamdır.